Hoş geldin.
Sevgili canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada Sivas Madimak Oteli'nde hunharca katledilen canlarımızı anıyoruz. Sivas Madimak Oteli'nde yakalanan, katledilen canlarımızı anarken onların şahsında yolumuz ve inancımız için yaşamını yitirmiş olan bütün şehitlerimizi de anıyoruz. Sivas'ta katledilen canlarımızı ve onların şahsında cümle şehitlerimizi anmak, inancımıza bağlı olduğumuzun göstergesi, değerlerimizi sahiplenmemizin en somut ifadesidir. Bizler bugün burada değerlerimize bağlı olduğumuzu, Alevi inancına inandığımızı ve dünya döndükçe de inancımızdan zerre kadar taviz vermeyeceğimizi, Yüce Ozanımız Pir Sultan Abdal'ın da buyurduğu gibi asla ama asla yolumuzdan dönmeyeceğimizi dost düşman herkese bir kez daha ilan ediyoruz. Evet sevgili canlar, bizler Aleviyiz ve insanlık var olduğu müddetçe de bizler Alevi kalmaya devam edeceğiz. Hiçbir baskı, ölüm, katliam, zulüm bizi Alevi olmaktan vazgeçiremeyecektir. Bizler Aleviyiz ve her zaman da Aleviliğe bağlı kalacağız. Nedir Aleviliğe bağlı olmak? Nedir Aleviliğe bağlı kalmak? Aleviliğe bağlı olmak, Hak Muhammed Ali yolunu sürdürmektir. Aleviliğe bağlı olmak, Hazreti Ali'ye, Ehl-i Beyt'e, Pir Sultan Abdal'a, Hacı Bektaş'a, 12 imamlara ve onların şahsında cümle yol sürenlere bağlı kalmaktır. Aleviliğe bağlı olmak, samimi, içten, çıkarsız, pazarlıksız olmaktır. Aleviliğe bağlı olmak, gelişmektir, büyümektir, tarih ve toplum bilincidir. Aleviliğe bağlı olmak, insan ve doğa sevgisidir. Kendisi ve doğayla, çevresiyle barışık olarak yaşamaktır. Aleviliğe bağlı olmak, anlamlı ve mutlu bir hayatın sahibi olmaktır. Aleviliğe bağlı olmak, asla ama asla acizliğe düşmemektir, pes etmemektir, namerde boyun bükmemektir, zalimin zulmüne ortak ve seyirci olmamaktır. Aleviliğe bağlı olmak ciddiyettir, coşkudur, aşkınlıktır, dostluktur, saygıdır. Aleviliğe bağlı olmak, Pir Sultanca deyişler söyleyerek ateşte semah dönenlerin yolunda ateşte semah dönmeye devam etmektir. Şimdi sevgili canlar, size şunu sormak istiyorum. Pir Sultanca deyişler söylemeye devam edecek miyiz? Evet. Pir Sultanca deyişler söylemeye devam edecek miyiz? Ateşte semah dönenlerin yolunda yürümeye devam edecek miyiz? Ateşte semah dönenlerin yolunda yürümeye devam edecek miyiz? Sivas şehitlerimizin kutsal anıtı önünde bir kez daha saygıyla eğiliyorum. Ve dünya döndükçe, Aleviler var oldukça da Sivas katliamını asla ama asla unutmayacağız. Saygılar hepinize.
Sevgili Remzi Kaptan'a çok teşekkür ediyoruz. Biraz da deyişler diyoruz, biraz da nefes, biraz da türküler.